Herkese selamlar arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle arkadaşlar Welcome to the Game oynuyoruz. Ee, hackleme oyunu arkadaşlar, nasıl dersiniz? Ee, Deep Web'e giriyoruz arkadaşlar ve orada e, kırmızı oda var arkadaşlar. Kırmızı odaya girmeye çalışıyoruz, yani en alt katman herhalde. Oraya girmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ee, oyunda e, belirli siteler var. Sitelere giriyoruz arkadaşlar. Ee, orada böyle gizli şifreler var. Onları böyle çözmeye çalışıyoruz. Çöze çöze e, Deep Web'in en alt katmanına inmeye çalışıyoruz. Bildiğim kadarıyla böyle bir oyun. Hadi birlikte başlayalım o zaman. Bakalım nasıl olmuş. Yani bir şöyle bir açıp bakmışım sadece. Öyle bir oyun oynamışlığım yoktur. Oyunda arkadaşlar e, hacklenebiliyoruz. Bir de e, kaçırılabiliyoruz. Evet. E, oyunumuz şu anda başlamış durumda arkadaşlar. Bu bizim bilgisayarımız. E, A ile e, sol tarafa bakıyor. S ile arka tarafa bakıyor. Işığı kapayabiliyoruz. E, D ile de e, sağ tarafa bakabiliyoruz arkadaşlar böyle. Şimdi arkadaşlar bilgisayarımıza geçelim. Burada arkadaşlar tutorial istiyor. Buradan geçebiliyoruz. Ya da buradan e, açıp e, şey yapabiliriz. Tutorial'e bakabiliriz ama çok uzun sürüyor. O yüzden geçiyorum. E, sağ klik ve e, sol klikle bilgisayardan çıkıyor. Sağ klikle e, bilgisayara giriyor arkadaşlar. Burada not kısmımız var. Burada da e, şey kısmı, internet kısmı var. Aynen. İnternet kısmımız var burada arkadaşlar. O zaman şöyle not yapmaya başlayalım. Şimdi bir tane siteye girelim arkadaşlar. Bakalım girebilecek miyiz? Yok, girmedi. Eklenmeyelim de inşallah. Oraya girmedi. Black House'da girelim. Böyle sitelere girmeye çalışıyoruz yavaş yavaş. Yok, burada da olmuyor. Allah Allah. Hiçbirine girmiyor niye? Allah Allah. Şöyle aşağılara doğru inelim. Şuna bakalım, pasaport falan bir şeyler yazıyor. Allah Allah, niye girmiyor ya? Ha, bir tane yere girmiş olduk şu anda, bakalım. Şurayı büyütemiyor muyuz ya? Aa, galiba bir tane şifre bulduk. Bir dakika. Bir dakika bakalım arkadaşlar. Aynen aynen galiba şifre bulduk. Ee, şimdi nasıl şifre bulduk dersem arkadaşlar. Aa, aynen bir tane şifre bulduk. Ee, bu ses gelince arkadaşlar genellikle e, şifre bulmuş oluyoruz.
Şunu kopya yapıp yok yapamıyormuşuz. Şey nerede lan? Heh. Şuraya not alalım. Neymiş? beş yirmi yedi. Tamam. Buraya bunu kaydettik. Tamam. Buradan çıkabiliriz şimdi. Burası bitti. Bizim işimiz bitti burayı da. Başka bir abi. Ses duydum. Devam edelim. Ee, inşallah yakalanmayız ya. Yakalanmayı hiç istemiyorum. Hacklenmeyi hiç sevmiyorum abi ya. Çık buradan çık. Hiçbir siteye de girmiyor ya. Öyle bir sıkıntı var yalnız oyunda. Şöyle aşağıda nereye girelim? Şuna girelim mesela. Galiba buraya girecek mi? Aynen. Yok, girmedi. Her tarafa basalım arkadaşlar. Abi cam da açık. Oyunda ee, ses geliyor camdan. Burada abi sanırsam bir şey yok ya. Aa bulduk. Varmış. <laughs> Neymiş? D yedi. Şu dört iki tamam. Bunu da aldık bir kenara. Tamam, bu siteyle işimiz bitti. Ve küçük küçük sesler geliyor. Sanki bir yine geldi. Şu ışığı bir kapayalım. Tamam, açabiliriz. Devam edelim. Ananı sikeyim, ödüm koptu be. Kalbim zaten evde tekim. Küt küt atıyor kalbim ya. Tamam, değilmiş bu. Bu ne lan? Bir dakika. Ha, aynısını yapmaya çalışıyoruz. Abi çok uzun.
Socket sıfır mı? Ee, abi yetmedi ki. Çok az, ben yavaş yazıyorum. Çok yavaş yazıyorum ya. Geç. Olmadı. Günümüz eksiydi ya. Şu anda eklenmiş olduk arkadaşlar. dört günümüz kayboldu. Of, kötü oldu ya. Ben çok az, ay, aşırı yavaş yazarım bir de yani. Uf, kötü oldu bu yönden. Abi ses geliyor ya. Biraz bekleyelim şöyle. Bulmaca olarak hack, e, hacklenme şey var. O bulmaca olsa daha iyi. O yine ona göre kolay. Bu, ben zaten çok yavaş yazdığım için yani yapamam. Şimdi dört günümüz gitti arkadaşlar. Şurada zaten görebiliyorsunuz. Nereye girelim? Girmediğimiz bir yere. Portal falan bir şeyler yazıyor. Girmedi. Ananı sikeyim ya. Ya yürü git. Arman arman. Ya yine mi ya? İstemiyorum. Abi şu şeyi ben yapamıyorum ya. Şu ee, kare olayı nasıl yazıyor onu bilmiyorum. Sıkıntım orada, bakalım. Artık her tuşa... Ya şu kare, e, kareyi nasıl geçiyoruz ya? Aa dur lan, unuttum. Nerede lan bu tuş? Abi öyle bir şey oluyorum ki heyecanlanıyorum ya. Of gitti ya. Ya yine eklendik arkadaşlar. Bu sefer de iki günümüz gitti. Ya ben bu yazma konusunda abi o kadar kötüyüm ki ya. Verme bana. Of. yedi. yedi günümüz gitti. Seven olduk. Uf, ya sinirimi bozdu yine. Sata korkuyorum. Sıfır gün. Şu hile mi abi? Yok. Hile mi diyorum ya? Aa bir dakika. Kod yazıyordu bakalım. Yok. Burada yok. Şuralarda olabilir mi diyeceğim. Yok, buralarda yok. Yok. Ha, bir dakika.
Yok değil herhalde. Aynen bu değil. Burada vardır ya. Yüzde yüz eminim ki vardır. beşi deneyelim. beş de değil. Şu hepsini deneyeyim arkadaşlar. ikiyi deneyelim. Bu da değil. dört değil. Hadi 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 hadi. Şurada yok, bir şey yokmuş. üç değil. Hadi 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 hadi. Şu ikiyi de deneyelim. Ondan sonra ses geldi abi. Ses geldi, neyse dur. Burası da. Abi evde topukluyla mı geziyorsun? Üf. Şu cam da açık zaten. Ya korku oyunu değil aslında. Hani böyle nasıl söylesem hani insanı şey yapar arkadaşlar. Ee, hani bilirsiniz. Hani ürkütür böyle hani. Ya ay abi yapma şunu ya. Allah seversen yapma. Abi. Ha. Bak yine aynı şey oldu. Ha. Tamam bu kolay arkadaşlar. Benim dediğim bu şekilde arkadaşlar. Hackleme. Bunlar kolay oluyor işte. Tamam. Kurtulduk ondan şimdi. Bu şekilde ko-, ko-, hackleme gelse çok kolay ve güzel olur. Açıkçası benim açımdan. Abi bakalım. seksen yok. Şunu keşke büyütebilsek şu Explorer'ları. Google'ı ya. Değil. Değil, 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 değil. Bazen böyle sitenin altlarında oluyor. Anladığım kadarıyla e, U R L dolunca galiba şifre falan gelmiyordu. Aynen ya, tahmin ettiğim gibi. Ah yine aynı yere girdim yanlışlıkla. Hadi bakalım. Burada değil. Çıkalım o zaman.
Devam edelim. Click click dead. Bakalım bu neymiş? Açayım ya. Şu an elimizde iki tane var anca. Ee, girmedik. Evet, hackleniyoruz yine şu an. Bakalım. İyi tamam, bundan kurtulduk. Lan. Ya yine mi ya? Ananın ağzını tüküreyim, o ne? Heh. Aa nasıl ya? Şimdi Rus abimiz var bir tane, çıkmasın da. dokuz gün kaybettik arkadaşlar. Ama yeter daha. Sürekli beklenmez. Nereden başlıyoruz? Ah tamam. Lan! Ses geliyor lan, koş. Şurada biri var sanırım, Allah kahretmesin. Tamam devam edin. Ah, abi şu adam gelmesin ne olur ya, ne olur. Başka bir şey istemiyorum sadece. Of ama gerildim ha. Şöyle girmediğimiz yerlere girelim. Şuna hı. Ya bunların hiçbirine girmiyor bu yalnız. Öyle bir şey var arkadaşlar. Yani videonun yarısı abi, hatta tamamı yani şu şeye gitti. E, açılmayan sitelere gitti. Ve bu açıldı. Yani bu az önceki deneyimimiz. Belki bu da vardır başka. Yok, hep aynı.
Ah. Bakalım. Ya Allah'ım ya Rabbim yapma şunu ya. Kesin yazı geldi. Aa gelmedi değil mi? Tamam güzel. Hallettik. Orada ekle diyorsun. Tamam onu aldık şimdi. Geç şimdi abi. Yavaş yavaş. Şu belki aralarda iyi de e, hack var diyeceğim de kod yokmuş galiba. Yazı mı geliyor yok. Tamam iyi. Bir şey kapayalım yine ne olur olmaz. Biraz bekleyelim şöyle. beş saniye. Tamam devam edelim. Abi olmalı ya. Nasıl yok? E ben hatırlıyorum ya. Burada vardı. Eğer yanlış bir şey yapıyorsam arkadaşlar kusura bakmayın. Dediğim gibi oyunu böyle çok bilmiyorum. Ay ay ay. Yok abi yok. Yok abi ya, Allah Allah. Hayır. U R L'ler de açılmıyor. Siteler falan. Koş anam koş. Tamam aç.
Hop. <laughs> Mek girdim site lan, yeter. Allah Allah. The Prey Mrey. Açmıyor kardeş, daha ne ya? Uğraştırma o zaman beni. Ah. Aa dur. Bir dakika. Aa. Bir dakika, şöyle bir şey. Bir dakika dur dur. Bir şey buldum ama. Bir. Bir. Allah Allah. Allah niye olmuyor ya? Aa oldu. İki. Şu üçtür. Olmadı. Neydi lan, unuttum dur. Ha iki. Üç. Bir iki. Bir. iki, üç, dört. Bir. İki. Ee, bir dakika. Ha, üç. Şuralara basılıyor mu? Yok. Allah Allah. Allah Allah. üç. Şurada oluyor. iki, üç. dört abi. Abi niye olmuyorsun? Bende bir karizma mi var yani, bir şey mi var anlamadım. Eee, e, sinirimi bozdun ha. iki, üç. Ah dört. E. Ah beş. Bir dakika dur. Senin ananı avradını öpeyim hemen. Of, o ses neydi ya? Abi kalp dayanmıyor. Çok gerildim, çok. Ee, burada ne yapacağız? Ya en başa attı yani.
Abi nasıl bir saçma bir şey. Sabah oluyor la. Abi benim kadar burayla bu siteyle uğraşan yoktur kesin, eminim hani. Ben yine birkaç tane yer izlemiştim ya abi. Allah Allah. Ya senin ya tam diğerinde ya. Yazdırma. Heh. Lan. Ah, pek kendim. dört. Şuraya bilgisi yok mu? Ben bunu merak ettim. E olmuyor da Allah Allah. Hah, şuraya. Abi oha abi daha neler? bir, iki, üç, dört, beş. Yani artık yeter ya. Hadi bunu da yapamazsan artık son ya. Videonun uzatmasını, uzamasını istemiyorum abi. Sonuçta yani. on dakikalık video yani kaç dakika olmuştu kim bilir. Bakayım yirmi üç dakika elli saniye. Neyse o zaman arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Yani gördüğünüz gibi yani hiçbir U R L'de çalışmıyor yani. Aldık aldık hani şu ikisini aldık. Hani bunlar kayıt olsun. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, beğenmeyi ve like'lamayı unutmayın. Seri olmasını istiyorsanız yani yorumlarda belirtirsiniz. Sevinirim hani belirtirseniz. Neyse, sizi seviyorum. İyi günler, teşekkürler. Abone ve like atmayı unutmayın.